Merhabalar. Merhaba hocam. Ne haber gençler? Merhaba. Merhabalar. Merhaba. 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 Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Ne haber? İyisiniz? Merhabalar. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Biz Eylül'den beri yanınıza geleceğiz, gelmiyoruz. Ama İstanbul'daki e, Türkiye Yüzme Federasyonu'nun Açık Yaş Türkiye Şampiyonası'nı icra ettik. E, beşi bir yerde geldik diyelim. E, Ekim'in sonunda e, küçüklerin yarışları bitti. on bir on iki yaş grubu, on üç on dört yaş grubu ve açık yaş çocuklarımız var. E, sırasıyla önce bizim ilimizdeki yapılan yarışlarda barajları geçtiler. on bir on iki yaş önce e, Kayseri, ardından Samsun, ardından Denizli, ardından Ankara e, müsabakalara katıldılar ve en sonunda abileriyle beraber, abileriyle beraber gitme kazandıkları İstanbul'daki altı günlük bir deplasmanımızda iki bin yirmi üçü başarıyla kapattık. Bizim için çok e, meşakkatli geçti biliyorsunuz iki bin yirmi üç ve e, Yüzme Federasyonu'nun e, takviminde de bir öyle bir yarış vardır ki Aralık'ta yapılır. O hem yeni sezonun açılışı hem de sezonun kapanışı. Biz hem e, evet hem iyi kapattık hem de iyi açtık inşallah.
Finali.
Bunu size paylaşmaya geldik. Ve e, bizi umutlandıran, mutlu eden e, bu kadar zorluğa rağmen bölgemiz adına, e, ilimiz adına ve Doğu, Güneydoğu, Akdeniz'in bu yönü ve İç Anadolu'da Türkiye Şampiyonası'na gidebilme yetisi olan ve geniş bir takıma giden bir organizasyon yaptık. Emin Hocam hem il temsilciniz hem de aynı zamanda il içindeki yapılan faaliyetleri biz size teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz desteklerden dolayı.
Ben öncelikle hocalarımızın şahsında hepinizi yürekten kutluyorum. Gerçekten emek verince neler yapılabileceğini hep birlikte yaşadık. Tabii bu işler geceden sabaha olmuyor. İstikrarlı bir eğitim programıyla, antrenman programıyla yıllar önce biz iki bin onda bunu konuştuğumuz tarihten bugüne geldiğimizde bakın on dört seneye yaklaşıyor arkadaşlar. Bu zaman dilimi içerisinde biz kısa mesafe koşalım demedik. Yatırımı ileriye yönelik yapalım dedik ve şu anda da şu tabloyu görünce mutlu olmamak elden değil. En alt yaş grubundan en üst yaş grubuna kadar büyüklerde bugün küçüklerden başlayıp da büyüklerde final oynayabilecek şekildeki sporcunun yetişmiş olması kolay bir şey değil arkadaşlar. Bizim burada istediğimiz sizlerin akademik başarılarının yanında sportif başarılarınızın da eşgüdümlü gitmesi, topluma faydalı insan olmanız.
Tabii hayata geldik. Bu hayatın içini güzel şeylerle doldurmamız lazım. Şu anda öğrenci sıralarındasınız. Öğrencilerinizin en iyisini yapacaksınız. Sporcusunuz. Sporculuğun en disiplinlisini, en niteliklisini, en centilmencesini yapacaksınız ki bu bize gurur veriyor. Gittiğiniz her yerden Şehitkamil Belediye Sporlu olarak sizlerden gurur duyuyoruz.
Milli sporculukla e, taçlandıracağız ve e, onun için de ayrı bir e, söz almak istedim. Bunlar da ilk üçe girdiklerinde kategori yıldızlardan başlayan kategorilerde ödülle karşı karşıya kalmakla alakalı bir sürece başlayacaklar. Bu da çalışmakla oluyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyoruz size. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.